Enflasyon 16 ay sonra arttı, hesaplar şaştı. Yine enflasyon, yine enflasyon, yine enflasyon. Borç, faiz, pahalılık vatandaşın belini büktü ve bükmeye devam ediyor. Batık kredi borcu 500 milyar lira. Hani dedik ya vatandaşlar işte bir yer alırken ondan sonra teşvikle alıyorlar. Bankadan kredi alıyorlar, sonra ödemiyorlar. Yani gerçekten batık kredi borcu 500 milyar lira olmuş vaziyette. Çok ciddi rakamlar. Faiz indirimi zor. %40,5'ta kalır diyor gazete. Enflasyon coştu. Aylık 3,23, yıllık 33,29. Bu tabii TÜİK'e göre. TÜİK'e göre hesaplanan bu. Normalde baktığımız zaman gerçekten enflasyonun ENAG'ı var, İstanbul Ticaret Odası var. Daha yüksek çıkıyor. Gıda fiyatları aylık %4,6 arttı. En fazla zam üniversiteye yapıldı. Geçen ay temel gıda fiyatları %4,6 oranda arttı. Markette, pazarda zamlar durmuyor. Bunun denetimi ve otokontrol sistemi çok sağlıklı yapıldığını söyleyemem. Tarım Bakanlığı'nın elinde olan gıda denetimleri veya işte satış yapan mağaza denetimleri, yetkilerin belediyelerde tam verilmemesinden kaynaklanıyor fiyat etiketleri. Bindirdikçe bindiriyorlar, bindirdikçe bindiriyorlar, sembolik olarak indiriyorlar. Sonra da diyorlar ki aç bakalım application, uygulama varsa bir barkodu okutuyorlar, güya indirim yapıyorlar. Milleti adeta kandırıyorlar.